Öyle acayip bir zamandayız ki bir saat ibadeti Allah'a çok görüyoruz. Allah'a kulluğu çok görüyoruz. Hemen bunalıp sıkılıyoruz. Hatta namazımızı bile zorla kılıyoruz. Bitirelim de kaçayım diye. Ama buna mukabil televizyon başında saatlerce o kanaldan bu kanala geçmeyi biliyoruz. Öyle acayip bir zamandayız ki indirilen kitabı, Kur'an-ı Kerim'i hiç okumuyoruz. Hatta kimisi var bir harfini bile bilmiyor, bir cüz okumayı bile çok görüyoruz ama buna mukabil dergileri, gazeteleri, boş boş bir sürü romanları, kitapları okuyabiliyoruz. Öyle acayip bir zamandayız ki imam 2 dakika hutbeyi uzatsa, bir vaazını uzatsa hemen böyle <clears throat> böyle ses çıkartıyoruz. Yok işte böyle bir sıkılıyoruz, bunalıyoruz. Bu imam amma da uzattı diyoruz. Ama buna mukabil 90 dakika bir maçı izleyip, heyecanla dinleyip, hatta uzatmaya gidince bile seviniyoruz. Öyle acayip bir zamandayız ki kardeşlerim, Allah'ın kitabını terk etmişiz ama batıl ideolojilerin peşinden gidiyoruz. Öyle acayip bir zamandayız ki Kur'an'dan bir sure bile ezber değiliz ama buna mukabil onlarca şarkılar, her türlü şarkılardan ezberimizde var, sürekli de dinliyoruz. Allah Celle Celaluhu bizleri imanlı kimselerden eylesin. Rabbim boş vaktini değerlendiren kullarından eylesin. Çünkü Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Ni'metani mağbunun fihima kesirun minen nas es-sihhatu vel fara'. İki tane nimet vardır ki insan bunda aldanmıştır diyor. Birisi sağlık, diğeri ise boş vakittir. Ve son olarak Rabbimiz Hicr suresinin 99. ayetinde buyuruyor ki: وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et, kulluk et diyor. Yani 5 sene, 10 sene, 5 dakika cumadan cumaya, bayramdan bayrama değil. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Allah Celle Celaluhu bizleri nankör olan insanlardan eylemesin. Vaktini iyi değerlendiren kullarından eylesin.